Evet. Hadi bakalım. Şifa bahçesine hoş geldik. Şimdi yürüyoruz. Şimdi burada neler var? Biraz ilerle anneciğim, ilerle.
Ne güzel çiçek ya anne, değil mi?
Burada evet. Şu an ağaç tahtaların üstünden geçiyoruz.
Kumlar.
Şimdi kumlardan.
Anne anne deniz gibi.
Evet. Hadi bakalım bütün elektriğimizi atalım. Güzel enerjiler alalım. Yürü yürü anneciğim yürü.
Anne kumları oturayım mı?
Hayır hayır oturmuyoruz burada. Çıplak ayakta yürüyoruz. Hadi bakalım yürü yürü yürü.
Deniz kum.
Ay kumlar sıcacık olmuş belki.
Sıcacık.
Evet. Hadi bakalım.
Anne baksana aynı deniz gibi.
Evet. Evet anneciğim. Evet. Kara kumdan çıkacağız şimdi. Sonra bizi çakıl taşları bekliyor. Evet. Tamam, çakıl taşını da geçeceğiz ama. Hepsini yürüyerek geçeceğiz. Evet.
Şimdi bizi kum bekliyor.
Çok farklı bir his şu an. Evet, şimdi de yine kum var. Bu beyaz kum.
Ne güzel.
Nasıl bir his Peyker'cim böyle?
Çok güzel.
Ayakların nasıl hissediyor?
Güzel hissediyor ama her yerde, her yerde taze olduğu için yad edemiyor.
<laughs> Hadi bakalım.
Beyaz kumu da geçiyoruz.
Evet, beyaz kum da bitmek üzere. Sonra ponza taşlarının olduğu bir bölümden geçiyoruz şu an.
İşte o an sefer
Bunlar ne biliyor musun? Volkanik taşlar Peyker'cim.
ne?
Volkanik taşlar. Evet, şimdi de şimdi evet.
Samuya geç.
Şimdi topraktan yürüyeceğiz. Oo, çok değişik. Oo, ayaklarıma batıyor. Senin de batıyor mu?
Bakıyor.
Evet ama şöyle daha düz olan yerlerden yürümeye çalış.
Nerede düz olan ya?
Tamam, ilerle biraz, ilerle. Çok sürmüyor zaten. Evet, burası biraz zorlu. Ayağımıza batıyor çünkü. Oh.
Anam.
Acıtıcı biraz değil mi burası?
Oy anam oy oy oy.
Oy oy oy, hadi geçelim. Bu zorlu patikayı, bu yolu geçelim. Ay.
Aman aman aman.
Ayağıma batıyor.
Ama bence çok güzel bir deneyim olacak bizim için. Oh, ayaklarımız rahatlamış, kötü enerjileri toprağa göndermiş olacağız. on beş Temmuz Millet Bahçesi'ndeyiz.
Toprak
Buranın şifalı bir bahçesi vardı. Hiç girmek nasip olmamıştı. Bugün Peyker'le deneyimleyelim istedik. Evet. Peyker'cim.
bu kumda.
Oy. Az kaldı, evet. Bu topraklı kayalı yeri geçtik. Şimdi ne var? Şimdi de yine bir karakum var. Evet, karakum en güzeli değil mi?
Hı hı.
Sinop'ta da karakum vardı, hatırlıyor musun orayı? Hadi yürüyelim biraz daha.
Ne güzel.
Oh, şu an ayaklarımız rahatladı.
Nenem, nenem nerede?
Nenem bekliyor bizi, o girmek istemedi. Ay ne güzel oldu Peyker şimdi o topraktan çıkınca ayaklarımız yumuşacık.
Ne güzel değil mi anne? Karakum çok güzel.
Evet, en güzeli, en rahatı karakum. Evet, hadi bakalım. Karakum da bitmek üzere. Bizi büyük beyaz taşlar bekliyor. Şimdi onun içine geçeceğiz.
Geçtik.
Hadi geç bakalım.
Biraz da kumlar var.
Hı hı. Burası kolay. Oo, bu taşlar da soğukmuş. Ayağınız böyle bir sıcak, bir soğuk, bir sert, bir yumuşak. Hop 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 hop. <laughs> Yine <laughs> zorlu bir yola geldik.
Ah, burada kudak bekliyor.
Kucak mı?
Hı hı.
Kucak olur mu? Bu şifalı bahçe, çıplak ayakla yürüyeceğiz. Oh oh oh. Dallar, taşlar.
Çatıya basarak git anne.
Evet anneciğim.
Burayı da geçiyoruz.
Evet.
Geçtik.
Evet, hadi geç bakalım.
En güzel şey karakumdu değil mi?
Geçelim. Evet.
Karakum. Karakum.
Oh.
Çok güzel. Burayı da gittik.
Oh.
Demir bası.
Şimdi
Demir basıya geldik.
yok, burada da burada odunların üstünden geçiyoruz.
Demir bası da gittik. Beyaz kuma geldik.
Evet, yine beyaz.
Kosayak yer.
Hı. Hadi kendine bir de baby kozalak buldum. Devam edelim.
Baby kosayak.
Evet, hadi bakalım bizi daha neler bekliyor acaba bu yolda. Tamam, ben onu aldım.
Ne güzel değil mi?
Evet, çok güzel bir yer.
Ne güzel. Bir sıcak, bir soğuk ayaklarımız.
Evet, bir sert, bir yumuşak.
Bir sıcak, bir soğuk.
Güzel bir deneyim. Bence herkes gelsin denesin, bu parkura girsin. Oo, burada da böyle kütüklerin üstünden geçiyoruz.
Şimdi tavsiye basmadan
Hı hı.
su, bu soruyu şeyi de yaptık.
Evet, yine bir topraklı yere geldik ama bu çok zor değil bence.
Bir tane daha baby.
Tamam, alayım o baby kozalakları. Tamam.
Bak.
Hadi gidelim gidelim. Oh, oh.
Suyu deneyim.
Zorlu bir yol burası.
Hmm, biraz büyük kosayak baby.
<laughs> Tamam, biraz büyük kozalak baby peki. Evet.
Bir sürü baby. Şey battı ayağım.
Evet, benim de batıyor ayağıma bir şeyler. Hadi az kaldı bu. Bu zorlu yolculuğu <laughs> tamamlayacağız.
Şimdi bizi büyük beyaz taşlar bekliyor. Taşlar da soğuk soğuk.
Evet, bu taşlar çok soğuk.
Geldik kaya kuma.
Evet. En sevdiğimiz karakum.
Yumuşadık.
O kadar tanımıyorum ama ben Ergün kafa dengi yani bence. Ergün bence herkesle illa iyi olacak bir insana benzemiyor.
Bir an önce yaz gelsin de denize gidelim değil mi Peyker?
Evet.
Evet, karakumu da bitirdik.
Şimdi de
Şimdi yine ponza, ponza taşlarıyla dolu bir yoldan geçiyoruz. Ay.
şimdi taşlara basarak geçiyoruz.
Son. Evet, büyük kayaların, taşların üstünden geçiyoruz.
Suyu biliyor bu da.
Evet, çok az kaldı şu an. Bitişe yaklaşıyoruz.
Ya çimenler.
Evet, bitiş göründü. Oh, çimenlerden de geçmek çok güzeldi. Evet Peyker, bu zorlu parkuru, bu değişik güzel deneyimi tamamladık. Bir şey demek ister misin?
Bye bye.
Siz de on beş Temmuz'a gelin. Siz de şifalı bahçeyi deneyin.